Sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar, pazartesi haftanın ilk günü burcunuzda gerçekleşecek olan dolunay 20 derece, 27 derecede olacak. Bu sebepten dolayı herhangi bir kişisel gezegeniniz 27 dereceye yakınsa, hadi 24'ten 29'a kadar diyelim bunu, gerçekten dolunayı iliklerinize kadar hissediyor olacaksınız. Bu önemli ve sizi gerçekten çok etkileyecek bir dolunay. Kova burcunda burada hissettiğiniz şey bir tür tatmin, bir tür doluluk, ancak belki de bir tür tamamlanma ve bir döngünün artık sonuna gelme hissi olacak sizler için. Bu aynı zamanda tabii ki Ay Gol sabit yıldızıyla da bağlantılı bir dolunay. Evet, emlak, ev, mülk, mesken, nerede yaşadığınızla ilgili bir evde bu kavuşum oluyor. 2012'den beri 3 kez oldu zaten bu kavuşum. Bu son Mars-Uranüs kavuşumu Uranüs'ün bulunduğu yeri daha duyarlı hale getirdi. Bu dolunay bize evimizde, evimizdeki değişikliklerle, başkalarıyla olan ilişkilerimizle ilgili hayatımızda mutlaka bir şey gösterecek. Juno da burada zaten. Eğer 3. evliliğinizi yapıyorsanız bu dolunaydan ve sonraki 6 ay içinde hayatınızda çok büyük değişiklikler olacak sevgili kovalar. Bu yaptığınız iş ve hatta ortaklar, müşteriler yoluyla da aldığınız, yaşadığınız şeylerle de ilgili olabilir. Bunu hemen görmeyeceksiniz veya görmeyebilirsiniz. Ancak dolunaydan 2-3 hafta sonra ve 6 ay içerisinde bu dediklerim gerçekleşecektir. Jüpiter bu dolunaya çocuklar, yaratıcılık, romantizm, cinsellik, aşk, sanatsal projeler ve girişimcilik evinden çok destek veriyor ve bu hikayenin en mutlu kısmını aslında sağlıyor. Ayrıca mali açıdan da çok iyi bir talih gelebilir. Çok güzel bir şans gelebilir sizlere sevgili kovalar. Güneş 22 Eylül'e kadar Başak Burcu'na geçecek. Yani sizin 8. evinize ve bu 8. ev konularını daha da açığa çıkaracak demektir. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.